Yine bir çıkıştan bahsedeceğim. Az önce ilk dilimde ismi geçen bir isim, İYİ Parti Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Buğra Kavuncu. Geçtiğimiz gün ittifakla ilgili şöyle cümleler sarf etti. Genel İdare Kurulumuzun kararı çok net dedi. 81 ilde aday çıkartacak şekilde biz hazırlığımızı başlattık. Bu hazırlığa devam ediyoruz dedi. Tabii haliyle kendisine şu soruldu. Yani öyle bir imaj verilmişti ki CHP'de genel başkan değişikliği olduğu takdirde İYİ Parti'nin çok daha ılımlı bir politika izleyeceği imajı verilmişti. İşte bu soruldu. Dedi ki Buğra Kavuncu, bu karar kişilere bağlı ve partilerdeki yönetim değişikliklerine bağlı veya hali hazırda o dönem alınan kararın olduğu süreçte yönetimde bulunan yapılara bağlı olarak alınmış bir karar değil. CHP'deki kongre sonrasında oluşan yönetim değişikliği bu kararı etkilemeyecektir dedi. Şimdi Sabri Bey, aslında CHP tarafından hep ılımlı açıklamalar görüyoruz. İşte biz yeniden ittifakın, yani işbirliğinin tabii teknik olarak kurulabileceğine inanıyoruz diyenler var. İşte İmamoğlu keza bu kapının kapanmadığını düşünüyorum demişti. Yani hiç CHP tarafından sert, kapıyı kapatacak bir açıklama bugüne kadar duymadık. Ama gerek Akşener, işte gerek partideki önemli isimler, genel başkan yardımcıları biz bu kararda netiz diyorlar. Ama gerçekten öyle mi? Bu bile aslında bir pazarlık iması mıdır, değil midir? İYİ Parti'nin tavrını CHP'deki değişimin değiştirmemesine ne diyorsunuz, neler söylüyorsunuz? Rasyonel buluyor musunuz?
Tabii bu tavır seçimlere müstakil tek başımıza girme kararı kamuoyuna deklare edildi, anlatıldı.
Evet.
Bunun tartışmaları yapıldı ama tabii bu İYİ Parti'ye gelen istifalar ve hatta orada ittifaktan kaynaklanan özellikle yerel seçimlerde bir takım mesela büyük şehirlerde böyle bir o ilçe barajı vardır seçimlerde.
Hı hı.
O barajı aşıp da meclis üyesi olmak çok zordur. Ama ittifak olduğu için geçmişte o İYİ Parti CHP ittifakında belediye meclislerine, Büyükşehir Belediyesi meclislerine giren İYİ Partili meclis üyeleri var. Şimdi tabii bu şeyin olmaması halinde, bu ittifakın olmaması halinde böyle ikbal beklentisi olan, meclis üyeliği beklentisi olanların bir takım işte az önce tartışıldı. Yani siyasetten de özellikle nemalananların, yani maddi beklenti içerisinde olanlar için bu savrulmalar olacaktır. Dolayısıyla bunu tabii bu kararın bu şeyden sonra, istifalardan sonra tabii yani siyaset gerçeklikler üzerinde yapılır. Tabii bir kamuoyu yoklaması, efendim kamuoyunun nabzı, milletin nabzı, partilerin nabzı elbette ki dikkate alınacaktır. Ki bu tabii İYİ Parti için AK Parti ile de pekala hani konuşuluyor.
Evet.
İttifaklar olabilir, CHP ile de olabilir. Tabii yani maalesef tabii şeyle
AKP ile önemli bir şey söylediniz. İYİ Parti AKP ile işbirliği yapabilir. Evet. Bu da kulislerde konuşuluyor herhalde.
yapabilir de yani bunun
İktidar kanadındaki kulislerde de öyle anladım.
Elbette ki yani kulağımıza bunlar da geliyor. Zaten hani bu altılı masa dağıldı, bu ittifak bitti denilmişti. Yani bu tabii seçim sisteminde özellikle yerel seçimlerde bu ittifaklar özellikle il barajının yüksek olmasından kaynaklanan belediye başkanlığı almanın zorluğunun yanında belediye meclislerine de meclis üyesi sokmak çok zor. Yani ben birkaç kez belediye başkanı adayı olduğum için ilçe barajları var. İlçe barajlarını aşıp meclis üyesi çıkarmak zor. Yani tabii bu yereliyle geneliyle. Yani tabii İYİ Parti'nin kendi iç dinamikleri, parti yetkililerinin, işte üyelerinin efendim bu noktadaki değerlendirmeleri elbette ki bu siyaset dediğimiz gibi geleceği öngörme sanatıdır. Yani bu bir ağır travmalar yaşanıyor. İstifalar böyle hiçbir siyasi partinin arzu edeceği, efendim tasvip edeceği gelişmeler değildir. Bu bir kan kaybı oluyor. Bu kan kaybının tabii partinin tarafından, Sayın Genel Başkan tarafından ve diğer parti yetkilileri tarafından buna bir çarenin, çözümün üretilmesi gerekiyor. Bir ivme, bir heyecan, yani işte %18'lere vardığını şeyden önce biliyorsunuz, o genel seçimlerden önce biliyoruz. Yani tekrar bir ivme yakalayabilir mi? Yani o tabii bu hamlelere bağlı. Biraz da şimdi bu tabii az önce işte Ümit Dikbayır'la alakalı veya diğer şeyle alakalı bu iddialar da hakikaten siyasette sadece İYİ Parti değil, bunu CHP için de söylemek mümkün, AK Parti için de söylemek mümkün. Yani siyasetten geçinenlerin, Hikmet Bey'in de az önce ifade ettiği gibi siyaset zenginleşme adresi değildir. Yani bunun siyaset mutlaka bu kendi itibarını siyaset kurumu masaya yatırıp hangi siyasi partide siyaset yaparsak yapalım, yani bu gençlerimize yazık, bunların önünde biz belli bir yaşa gelmişiz, bu ülkeyi onlara bırakacağız.
Evet.
Yani onların nezdinde de mutlaka bu kötü emsallerin, kötü örneklerin, özellikle bizim kuşağın, yani bunların masaya yatırılıp, hatta milletçe de masaya yatırılıp bunun ortadan kaldırılması, en aza indirgenmesi gerekiyor. Yani bunun için de bir zihin devrimine, bir ahlak devrimine ihtiyaç var. Çünkü bu değerler, yani gerek Cumhuriyet'in değerleri, gerekse biz böyle hani zaman zaman da Türk milliyetçiliği değerimiz, işte muhafazakarlık değerimiz ve benzeri değerlerimiz, bu değerlerin de dejenere edilmemesi gerekiyor. İtibar kaybına uğramaması gerekiyor. Yani bizim şahıslar fani ama ilkeler, kurallar, değerler ebedidir. Bu değerleri öyle kolay da oluşmuyor. Yani bizim aynı zamanda mesela sürücü kursumuz var. Biz hani sürücü kursundaki derslerde anlatırız. Trafik şeyleri, kuralları böyle kan ve gözyaşı dökülerek oluşturmuştur. Tıpkı muharebe kuralları gibi. Yani bu bir milletin kaideleri, kuralları da, yani efendim devlet gelenekleri de böyle kolay oluşmaz. Cumhuriyetin gelenekleri de kolay oluşmaz. Bu kuralları, bu kaideleri herkes gözünün nuru gibi koruyacaktır. Yani herkesin bindiği dalı kesmemesi gerekiyor. Yani siyaseti böyle bir de böyle hani işte bu kuvvetler ayrılığı diyoruz. Efendim böyle şey üzerinde Yargı üzerindeki bu hoşumuza gitmeyen bir takım şeyler, baskılar, efendim siyasi şeyler, vesayetler, bunlar da tabii yani kuvvetler ayrılığını da koruyarak bu ülkede. Yani bizim dediğimiz gibi az önce ifade etmiştim. Yani Sultan Süleyman'a kalmayan koltuk kimseye kalmaz. O koltuklar geçicidir ama bu ülkenin kazanımıdır. Yani demokrasi kültürü işte kolayca oluşmuyor. Yani Hikmet Bey az önce ifade etti, doğru. Temayül yoklaması yaparak da siz böyle üyenin iradesini ortaya koyamazsınız. Bazen böyle akselişler devreye giriyor. Yani bunu biz kesinlikle bu işlere bulaşanları efendim siyaset dışına itmeliyiz. Hatta bunun partinin o disiplin kurulları vardır. Partilerin il disiplin kurulları, genel merkez disiplin kurulları bu akselişlere karışanlara, yani burası siyaset Türk milletine hizmet etme yeridir. Bak bizim için şehit olan, hayatının baharında işte şehit olan, en son Kıbrıs'la alakalı biliyorsunuz 40. yılını kutluyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin orada şehitler verdik. Şehitler vermeye devam ediyoruz. O yüzden yani şehitlerin bize emaneti, bu ülkeyi birileri bedel ödeyerek bize bıraktı. Dolayısıyla onlar aynı zamanda bu kuralların da korunmasını istiyorlar. Yani biz o kuralları, onların o şehadet, şehit verdiklerimizin o mübarek kanları gibi bu değerleri de korumak zorundayız. Bu tarihe, şehitlere namus borcumuzdur. Yani herkes böyle kendi hesabını, külahını yapacak, başını yastığa koyduğu zaman bunu değerlendirmesi yapacak. Bizim yani siyaseti bu coğrafyada, yani Türk milleti özel bir millet, bu coğrafyada özel bir coğrafya, dünyanın merkezi bir coğrafya. Burada milletler, devletler elbette adeta bir Bermuda şeytan üçgeni gibi kayboldu gitti. En uzun yaşayan millet biziz. Belki Malazgirt Zaferi'nden sonra 1000 yıldır buradayız ama binlerce yıllık bu topraklardayız biz. O yüzden herkes bu Türk milletinin burada kıyamete kadar gelmesi için o değerleri efendim bir sancak gibi yere indirmememiz gerekiyor. Böyle insanların, yani Allah insanlara akıl verdi. Yani birinin aklına kendi aklımızı ipotek ettireceksek Allah bize niye akıl verdi? Yani tarikatının şeyhine, efendim cemaatinin şeyhine, şıhına, siyasi partinin genel başkanına efendim kayıtsız şartsız itaat biat edeceksek aklı bize niye verdi? Yani şu anda devir biliyorsun dinimiz istişare, meşvere, şura diyor. Ama modern bilimlerde ortak akıl diyor. Demokrasinin zaten millet egemenliği de budur. O yüzden herkesin, yani konuşanın, söyleyeni, edeni, işte İsmail Başkanım orada çok güzel ifadelerde bulundu. Yani biz buradan 3 defa İstanbul tarihinde olmadık biçimde belki 3 dönem belediye başkanı adayı oldum burada ve burada bizim partimizin en fazla oy aldığı ilçe de burasıdır.
Efendim defalarca milletvekili aday olduk. 25. sıradan, 20. sıradan, 17. sıradan ama kula kul olmadık. Eğilmedik, bükülmedik. Yani şu anda biz ve başka arkadaşlarımız eleştiren bir ailede diyelim ki bir şey olur, sıkıntı olur. Evlatlarınızla beraber ne yaparsınız? Kardeşlerinizle, ailenizle tartışırsınız, konuşursunuz, istişare edersiniz, meşveret edersiniz. Bu ailenin daha yukarısı işte. Efendim partiler, aşiretler, devletler. Yani istişare şarttır. İnsanların mutlaka görüşlerini alması gerekiyor. Yani görüşlerinin alınmayan insanlardan korkmak gerekiyor. Emme basma tulumba gibi kafasını sallayanlardan korkmak gerekiyor. Biz zaman zaman da tabii yani ilk defa programımıza katıldım. Biz böyle bunları dillendirdiğimiz için, konuştuğumuz için sanki böyle yani şey gibiymiş gibi böyle tarikatın, cemaatin liderine laf söyleyemezsin. Efendim parti genel başkanına demiyoruz biz. Eğri eğri doğruya doğru. Az önce söylendi. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bey ile alakalı son derece dürüst bir insan. Yani bununla alakalı Atatürk'ün de evlatlarına, evladı yoktu zaten. Miras da bırakmadı yani. Ama siyasetten zenginleşenleri, zenginliğin hesabını veremeyenleri, bu iktidarı muhalefet hiç fark etmez. Yani bunlar böyle gücün karşısında, gücün karşısında efendim şey yaparak, böyle eğilerek, bükülerek efendim eleştirilmez kılmak doğru değildir.
Evet.
Yarın tarihin de hükmü acıdır. Yani dediğimiz gibi bu ülkede Türk milliyetçileri hep itilen, kakılan, itibar suikastına uğrayan insanlardır. En fazla Türk milletinin dinlemesi gereken Türk milliyetçileridir. Bizim Türk milliyetçiliğimiz de öyle ayrıştırıcı, yani efendim dışlayıcı bir anlayış değildir. Biz bu toprağın, hani az önce İsmail Başkanım söyledi, yani böceğini de severiz. Bu insanın dün eniştemi şeye yolculuyorum, Almanya'ya gidiyor. Dedim ki Kapıkule gümrüğünü geçersin, dedim geçince orada uyursun. Bana şunu söyledi, ben dedi Kapıkule gümrüğünü geçmeden bir gecemi daha vatan topraklarında geçirmek istiyorum dedi ve o geceyi orada geçirerek sabah hareket etti. Bu ülkenin kıymetini bilelim. Yani yanımızdaki coğrafyalarda görüyorsunuz. İşte Irak'ı karıştırdılar, Suriye'yi karıştırdılar, Libya'ya çöktüler, Filistin'deki yaşanan dram görüyoruz. Bu ülkenin herkes kendi ailesine, anasına, babasına, aşiretine, vilayetine, farklılıklarına şükretsin. Ama bu ülkenin birliği, bütünlüğüne sadakat, Türk milli kimliğine sadakat ve Türkiye'nin, Türk milletinin hassasiyetlerine sadakat namus borcumuzdur, şeref borcumuzdur. Asla Türkiye'de ırkçılık yapmayan, etnikçilik yapmayan, ülkenin her insanı kucaklayan bir kesim varsa o da Türk milliyetçileridir.
Peki. Evet. Evet.
Yani bizi Türk milliyetçilerine ki bu artık bizim bir kemal erdik, yaşımız belli bir noktaya geldi. Buna böyle zaman zaman da şey yapılıyor. Hala CHP'de zaman zaman bir şey takıntısı oluyor. 12 Eylül'de takıntılar yapılıyor. Halbuki 12 Eylül'ün o biz şeyin muhakemesini, murakabesini biz Türk milliyetçileri yaptık. Yani tezgahlar, efendim dümenler Türk milliyetçileri üzerineydi. Türk milliyetçilerinden Türk milletinin çok daha öğreneceği şeyler vardır. Arzu ediyoruz, gönlümüz arzu ediyor. Tabii İYİ Parti'de diyelim ki Türk milliyetçileri var, farklı siyasi partide Türk milliyetçileri var. İnşallah bu Türk milliyetçileri böyle bir gün bu fikriyatın iktidara yürüdüğü bir dönem gelir diyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki.